Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah dokuz buçukta çıktım. Saat on bir buçuk. on buçuk, iki buçuk saat. iki buçuk saatte bu gördüğünüz bütün alanı yukarıları gezdim. Aşağılara doğru ineyim dedim. Şurada. Bu otuz bir olduğu zaman otuz iki falan mermi kapsülü falan çıkıyor genelde. otuz yedi. Bakalım artık. Sabah işten çıktım. sekiz buçuk gibi evdeyim. Çoluğu çocuğu okula gönder. Kahvaltı yap falan filan. Saat dokuz buçuk. dokuz buçukta çıktım evden. Saat şu an on bir buçuk. Daha bir de gece işe gideceğim. Bu ne? Aha. Değişik bir obje yine. Düğme mi bu? Mühür mü? Evet arkadaşlar. Şurada delik var. Galiba sanırsam düğme. Şu an telefon çalıyor. Bir telefona bakayım, döneceğim arkadaşlar. Evet, devam. Şunu şöyle bir delik, ha, delik var. Arkadaşlar ya düğme ya mühür ama yüzeyde hiçbir şey yok. Galiba sanırsam nasıl bir düğme bu ya? Roma işi mi? <coughs> Devam. Evet arkadaşlar, bakın yine ormanın içerisindeyim. Yakınlaştırayım ben şurayı. Şöyle. Hop, dönüyoruz yine aynı yere. Evet arkadaşlar, şurada. Nerede?
Güzel bir sinyal. Gerçi bu sinyallerde hep şey çıkıyor. Değil mi şunu bir? Bu ne? Taş. Mavzer kapsülü, tabanca mermisi kapsülü, bakır. Ama belli olmuyor yani. Bilemezsin ki. Bakçı. Değerli verdiği için bakıyorum. Mesela değersiz çok verdi. Bakıyorum demir. Tarım aletlerinden. Bu biçerlerin bıçaklarından. Ot kesme makinesinin bıçaklarından. Güzel ötüyor ama full değersiz on beş. O civarlarda şey veriyor. Değer veriyor. on bir, on beş, on altı, on sekiz. Ama bu full değerli veriyor. Çöpe olma ihtimali zayıf. Çünkü bayağı uzaktayım. Aha. Ha vallahi para. Oo, hem de ne bu? E, miğfer. Evet arkadaşlar, Makedon, Yunan ya da e, Yunan Roma bronz. Manyak bir şey ya. Şu, şu miğfer yanında gül çiçeği. Şu kenardaki işlemeler şey diye biliyorum ben ya, e, Makedon. Ama bilmiyorum, temizleyince bir şeye benzemesin ya. Ama güzel bir keşif yine ha. Güzel. Uğraştığıma değsin ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey şeffaf. Evet, bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Ee, şu bölgeyi bir tarayayım ben iyice. Şöyle aşağılara doğru. İyice bir tarayayım. Görüşürüz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar ya. Evet arkadaşlar, bir sinyal daha. Neredeydi o? Değişik bir sinyal. yirmi dört yirmi beş. Ya. Ayrı otu.
Felaket. Yani bu ot tarla da artık kaç senedir sürülmüyorsa. Evet. Yüzeydeymiş herhalde. Aha. Aha. Sarı olmasa da ince gümüş. Akçe Osmanlı. Evet. Gümüşü de bulduk sonunda. Şu deliği var. Arkadaşlar bir dakika. Hmm, şöyle bir buraya girecek şekilde. Buradan hiç umudum yoktu açıkçası. Ama bir Makedon, bir ne olduğunu bilmedim bir obje. Bir gümüş akçe ama ya akçe gitmiş. E, gümüşü kalmış. Çok ince ya. Ama beyaz. <coughs> Akçe ve Şevket. Evet. O e, Makedon'u miğferle ya e, Yunan Roma ya da Makedon e, şu taraftan buldum. Bu taraftan da Osmanlı gümüşü tarla olduğundan belki yani e, kaç sene önce iyi düşürmüşlerdir buralarda tarla sahipleri. Devam arkadaşlar. Tarih tarih üstüne. Evet arkadaşlar, bir sinyal daha. Ama oynak bir sinyal. Bakayım. Buralarda pek çöp olmaması lazım. Ayrık otu felaket. Kontrol. Hani nerede? Çıkmış. Neyse çıkmış. Nerede? Hı.
Aha. Para. Konstantin mi? Değil. Değil. Başka bir şey. Ama para paralıktan çıkmış. Şu kertiği görünce şunu şöyle bir kertik var bakın. Onu görünce Konstantin olma ihtimali var. Ama değil gibi ya. Hiç Konstantin'e benzemiyor. Şu bu yüz burada değil de şurada bir şeyler var ama ya para paralıktan çıkmış. Konstantin'dir ya, Konstantin at. At çeve. Evet, bir dahaki sinyalde görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, sonunda bir sinyal daha. Nerede o? on dokuz veriyor. Ama değerli, full değerli. Yoksa ben bunu kazmazdım normalde. Full değerli veriyor. Taşmış, küp parça zannettim de. Aynı on dokuz. <clears throat> Vallahi kazmaya da pek niyetim yoktu arkadaşlar. İşte sinyalsizlikten. Aha. Aa, çık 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 çık. Acık. Bizim Cumhuriyet parası ama inanır mısınız? Gitmiş. Üzerinde hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey. Yani bu kadar da olmaz diyeceğim ama oluyor işte. Kim bilir kaç senelik. Hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Bizim, bizim paranın olduğuna da emin değilim. Yani başka bir milletin parası mı? Hiçbir şey görünmüyor ki. Neyse, para paradır Hatice ben. E, dişim de zonkluyor bu ara. Diş ağrısı Allah kimsenin başına vermesin. Kurbandan sonra üç dört tane diş var çektirip diş taktıracağım. Yoksa böyle olmayacak. Öldürecek insanı. Zaten hayattan soğudu iyice. Üf, var ya. Yani e, tabancanın bir yerinizi sıksanız bu kadar acımaz ya. Bu kadar ağrısız olmaz. Üf, neyse arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bitti benim iş.
Son noktaya geldim. Artık bundan sonrası köy. E benim araba da şurada yol var. Ağaçların öbür tarafından. Orada. Hemen binip gideceğim artık. Sabah işten geldim. Videonun başında söylemiştim. En az bir altı buçuk saat falan oldu. Şu an saat şu an iki buçuk. Uğraşıyorum arkadaşlar. Gerçekten uğraşıyorum. Bakın. Yani altı buçuk saat demek ne demek? İşten geldikten sonra dağda arazide. Yani beni gören zaten bunun aklı gitmiş diyor. Yani neresin sen diyor. Hadi bir şey bulsun. O da yok. Yani bir şey bulmaktan ziyade işte herkesin hastalığı, mesela ben avcılardan anlamam. Adamlar öyle bir hasta. E, G P R S, telsiz, adamlar her türlü tesisat var ama ben anlamıyorum işte onların hastalığını. Onlar da benim hastalığımı anlamıyor. Bu iş böyle. Hiçbir şey bulmasam da gezmesi yine güzel. Yani ortalık şahane. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Beğenin, abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.